Bahçe bölümüne geldim. Böyle güzel süsler var. Bahçeye asabileceğin, böyle kuşlar su içebilsin diye. 18 euroymuş şu. Böyle dekorasyonlar var. 7 euro. Şöyle dua eder gibi bir saksı olabilir. Bir de süs. 25 euro. Bahçe ürünleri genelde İsveç'te pahalı ve ucuzluk da olmuyor. Biz de şey diyoruz herhalde bahçesi olanın parası vardır diye ucuzluk yapmıyorlar. Herkes gelsin alsın diye düşünüyorlar. Şöyle güzel saksılar var ama bunlar bahçe için değil sanırım. Evet, en önemli kısma geldik. Evi karıncalar bastı. Karınca ilacı lazım. Hangini alacağımı tabii bilmiyorum ama gözüme hangini kestirirsem onu alacağım. Bir ara fare gelmişti. Aslında ev sigortasını da arayabiliyorsun. Böcek, haşere, işte fare falan geldiğinde ev sigortası gelip sana ilaç bırakıyor kullanman için. Ama biz bir ilk bakalım alıp deneyelim. Belki de çok da iyi zaten. Belki de aramaya gerek kalmaz. Bu da aynen bundan da asla lazım bana. Şu sarı çiçekten çıkıp duruyor hep. Çimenin zayıf olduğu yerlerde. Şunlar neymiş? Silver. Bu da böyle bir şey takıyorsun. Kirazları yiyemiyor gelip kuşlar. Ay bir sürü şey var. Evim mi var derdim var <laughs> demişler. Şu şeylerden de geliyordu. İlk taşındığımızda vardı ama şimdi yok artık. Bir sürü haşere var gelen böcek. Bana bugün şimdi şunlardan lazım. Hangisi? Bir beyaz var bir tane güzel demişti arkadaş ama şu muydu acaba dediği. Şunlar var. Ha, şunlardan kullandık ya. Şunlar çok, yani iş yerinde kullandık. Bunlar pek faydalı değil. Şu ne acaba? Nasıl kullanılıyor? Bu da içine giriyor. Böyle toz gibi bir şey. Şu toz. Ben şu tozdan alacağım. Şundan mı alsam? Şunun ne kadarmış paketi? 300 gram. Şu bayağı küçük. Ne kadar? 250 gram ama şeyi böyle ağır duruyor. Şundan alayım bir tane. Deneyeyim. Bakalım nasıl olacak. Bana bir tane de şurada da bahçe saksıları var. Şeyim nereye gitti ya? Sepetimi kaybettim. Hemen sepetimi bulayım. Buradaymış. Sepetime çantamı da koydum çünkü. Kimse almaz ama şunlar da bahçe süsleri. Böyle işte çıtalar falan. Bahçeye bir şeyler yapacaksan çiçeklere dekorasyon. Burada bahçe saksıları var.
Şöyle bahçe saksıları var. Bayağı çok gelmiş çeşit. Benim bahçe saksısına ihtiyacım var ama şu, bu görünüşü ağır değilmiş. Plastik. Şu mesela 20 euroymuş tanesi. Genelde bunlar pahalı oluyor. Ya ucuza da var. Mesela şu 2 euro herhalde. Ama güzel değil. Şöyle bir bakayım. Tabii ben şimdi bunları bugün almayacağım. Şu beton gibi görünüyor ama hafif. Şu da 50 euroymuş. Şöyle daha küçükleri var. Hani plastik olanlar, küçük olanlar daha uygun fiyatlı. Mesela şu 2,5 euroymuş. Şu da acayip büyük. Aslında şu çok güzelmiş ya. Böyle kocaman bizim girişe. Ya da şöyle aslında ben kocaman iki tane şunlardan istiyorum. Şunun fiyatına bakalım. 80 euroymuş. Bu bayağı ağır. Herhalde şu da aynı fiyatlardandır diye düşünüyorum. Bu da 60 euroymuş. Yani bunlar böyle ağır gibi görünüyor ama ağır değil. Şöyle şunlar da böyle ikili takım ya da üçlü takım yapabilirsin. En küçüğü 13 euro, 25 euro, 40 euro. Şu var böyle taş gibi. Vallahi ben aslında şöyle büyükçe bir şey girişe istiyorum ama belki de çok yer kaplamaması için şöyle ince olabilir. Deminki gördüğüm de çok güzeldi ama çok yer kaplayabilir. Böyle kürekler var. Bunlara bizim ihtiyacımız yok ama fiyatlarını hemen bakıp sizin için söyleyebilirim. Şu kürek 10 euroymuş. Tırmıklar var. Şöyle şu da tırmık deniliyor herhalde. O da 13 euroymuş. Şunlar var. Şöyle küçük çapalar. Şunlar da güzel oluyor aslında. Benim birkaç tane var ama bana eldiven lazım. Görürsem bir tane eldiven alayım. Şurada ne diyorlar, makaslar, bahçe makasları. Fiyatı 30 euroymuş şu dokunduğum demin. Küçük makaslar var. Tabi marka marka fiyatları da değişiyor yani. Ha, eldivenler şuradaymış. Acaba bunlar normal şöyle elimi temiz tutacak, iş yaparken batmayacak.
Şu da böyle çiçekli böcekli bir şey. <laughs> Fiyatları da 1 euroya var. 2 euroya var. 3 euroya var. Farklı. Değişik değişik. Hüseyin'in var galiba eldiveni ama benim eldivene ihtiyacım var. Şöyle kürekler var. O 1 euroya. Çocuklar böyle oynayıp bahçede yardım edebilsin diye. Ha, eldivenler bunlar buraya yanlış atılmış. Bence bunlar 1 euro değil. Şu şeyler, etiketler geçerli sanırım. Mesela şu 2 euroymuş. Dayanır mı acaba bu ya? Neyse bir yaz dayanır. Aslında şunlar daha iyi sanki. Biraz daha pahalı ama şunlar falan. Gerçi bunlar şey bahçe için değil. Ve kadın için de değil, büyük. Evet, şunlardan bir tane alayım ben. Beğendiğimi. Ben şimdi buraya geldim. Burada da böyle suda oynayabileceği çocukların havuzlar, işte su tabancaları falan var. Alsam mı diye düşünüyorum aslında, bilmiyorum. Daha hiç çocuklarla konuşmadım da şuna bakar mısınız ne kadar kocaman, bilmiyorum ne kadar alıyor, kaç litre. 30 euro, 30 euroymuş. Bayağı büyük, 1 litre mi su alıyor, ne kadar alıyor. Çeşit çeşit var. Bir tane ne aldığımı da size göstereyim. Belki sonra gösteremem. Şöyle Belina'ya yüzme gözlüğü aldım. Şöyle kuş yemi koymak için 2 tane aldım. Bunu ağaca asacağız. Kuşlar gelip yem yesinler diye. Bir de su tabancası alsam diye düşündüm ama tam karar veremedim. Dediğim gibi çocuk şunlar falan da var. Fiyatları şunun 4 euroymuş. Şöyle göstereyim. Şöyle su haznesi de şuradan konuluyor. Şunun 4 euroymuş fiyatı. Farklı her bütçeye göre var ya. 1 euroya da var. 5 euroya var. Şunlar 3 euroymuş aslında. Şunlar da iyi. Şöyle küçük çocuklar için. Şu da çok güzelmiş. Çocuklar yok ama ben yine de çocuklar için bir şeyler bakıyorum. Böyle su savaşı yaparız bahçede. Bunun fiyatı da 2,5 euroymuş. Da bunu nereye su koyuyorsun? Neyse ben buna çocuklarla beraber en iyisi gelip bakayım. Ben zaten hangisini istediklerini de bilmiyorum. Mesela şunun fiyatı 3 euroymuş. Şöyle 3 euroya su savaşı yapabiliriz çocuklarla.
Yani her bütçeye göre var. Ben büyük istiyorum, şöyle güzel bir şey olsun derseniz öyle de var. 10 euroya var. Şunu göstereyim, 30 euroya var. 6 euroya var. Her aile bütçesine göre var. Mesela şu da 10 euroymuş. Bu da değişik bir şey. Zaten benim çocuklar istemez. Şimdi biraz kısık sesle konuşuyorum. Mağazadayız diye. Yaz dönemi olduğu için insanlar da var. Biraz tuhaf tuhaf bakıyorlar. O yüzden böyle biraz kısık sesle konuşuyorum. Kusura bakmayın. İnşallah sesim iyi geliyordur. Şurası da gördüğünüz gibi 1 euro. Hani Türkiye'de de var galiba böyle dükkanlar. 1 milyoncular vardı. Yani bayağıdır gitmediğim için şimdi ben Almanya'da da vardı 1 euro. Burada da 10 kron, yani 1 euro yapıyor. Ne alırsan 1 euro. Ne var diye sorarsan aslında pek de bir şey yok. Şunlar var. Yolculuk için güzel olabilir. Salıncaklar var. Şöyle çocukların, o tarafı şu küçükler için, şu biraz daha büyükler için. Şu 9 euroymuş. Şu da 13 euroymuş. Şöyle ipi falan içinde. Sen sadece hemen geçiriyorsun, sallanıyor. Şöyle denizde, kumda çocukların oynayabileceği şeyler var. Bizim vardı ama bilmiyorum, bir bakmam lazım kaldı mı parçaları. Şu mesela 4 euroymuş. Şu da herhalde 5-6 eurodur. Aynen. Biraz daha fazla parçası var. Şunlar da çocuklar şey yapıyor. Krabba neydi? Yengeç. Şunlar da yengeç yakalamak için. <laughs> Ben artık şimdi kasaya doğru gideceğim. Alacağım bir şeyi bulamadım. Şöyle dışarıya ektiğimde domatesleri, biberlerin üstüne örtmek için böyle fiber bez diyorlar. Soğuk da ölmesinler diye. Onu bulamadım, vardı ama çok büyüktü. Bana o kadar gerek yok. Böyle 3 metre falan olsa yeter. Bir tane daha dükkan var. Oraya gidip bakacağım. Oradan da size çekim yaparım. Ben tekrardan evdeyim. Hemen hızlı hızlı geldim. Devamlı videonu dışarıda çekemedim maalesef. Hem kalabalıktı hem de benim biraz vaktim azdı. Kızları almaya gideceğim. Çocuklar bugün okulda, Buğlem de yuvada. Hemen aldıklarımı hızlıca size göstermek istiyorum neler aldım. Kendimi frenleyerek alışveriş yaptım gerçekten bugün. Ama yine de bir şeyler aldım. Diğer marketten şöyle diş fırçası aldım, çoklu set. Şöyle şundan bahsetmiştim ilk gittiğim yerde bulamadım diye. Şöyle bitkilerin üstünü örtmek için dışarıda. Şu 2 euroydu, ucuzmuş zaten, başka çeşidi yoktu. Zaten bazılarını gördünüz. Şu karınca içindi. Şöyle dondurma külahı aldım. Çocuklara dondurma da aldım. Gelince dondurma yiyecekler. Tarak aldım böyle küçük bir şey yolculuk için.
Karbonat aldım. Temizlik için aldım bunu. Şu kuş yem yuvalarını göstermiştim zaten. Şu da dışarıda ektiğim domates biberleri falan bağlamak için gerekirse. Bu da böyle çocukların dışarıda oynayabilmesi için şöyle top şuna yapışıyor. İki tane var. Adı ne bilmiyorum. Sonra markete hemen hızlı girdim. Meyve aldım. Dondurma, hamburger ekmeği ve kendime içecek. Bugün çocuklara hamburger yapacağım. Akşam yemeği olarak. Bunları aldım. İlk girdiğim Happy Price mağazasında aldıklarım 25 euro tuttu. Diğerinde de sanırım 15 euro tuttu. Marketten aldıklarım da 10 euro falan civarında tuttu yani. Bir 10 dakika oturup dinleneceğim. Sonra hemen gidip çocukları alıp geleceğim. Çocuklar da dondurma yiyeceğiz evde. Buğlem sen ne getirdin bugün yuvadan? Ne onlar? Buğlem'e diploma vermişler. İsmi yazıyor. Bir de Bamse kağıdı. Bir de şöyle madalya vermişler. Bugün nereye gittin sen? Ne yaptın da sana madalya verdiler?
Koştum sonra madalya verdiler.
Evet, çok mu hızlı koştun? Başka ne yaptınız?
Düştün mü?
Hayır, düşmemiş. Baksana madalya vermişler. Düşseydi madalya vermezlerdi Belinay. Bugün evet, nereydi? Spor sahasına gidip orada koşu yaptılar Buğlemler. Öğretmenleriyle beraber müzik dinlemişler. Piknik yapmışlar.
Ben de biraz daha içeceğim.
Herkes de çocuklara böyle madalya vermişler. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
İçeceğiz.
Buğlem'in madalyası da çok güzel. Belinay sen niye yüzünü boyadın anne? Rambo <laughs> mu oldun? Tebeşirle yüzünü boyamışsın.
Evet. Kırık olan.
Dondurma istiyor musunuz?
Evet.
Buğlem sen bugün dondurma yemişsin yuvada.
Tabii ki de yine
Ve yine evet en hızlı şey dondurmayı çok sevdiği için Buğlem anne dondurma hazırlasın.
iki kere yemek daha iyidir.
Bu annenin.
Bugün doğum günü ol.
Bazen okulda yiyince dondurma eve geliyor ve anne böyle dondurma istiyor mu?
What? Nasıl açtı böyle? He.
Sen de böyle evet. Ama annene söylemiyor dondurma yediğini.
Hepsini içme annen o.
Tabii
Çünkü o zaman böyle
Yani iki dondurma vermiş.
anne de bilmediği için senin okulda dondurma yediğini.
olursun Buğlem. O zaman öyle olursun.
Bu yanlış, anneye söylemek lazım.
Tamam mı?
Bir günde iki dondurma fazla olabilir Bahar.
Hepsini içme o zaman öyle olursun. Tamam mı?
Neyse bugün ben dondurma aldım. Hava da güzel.
Tamam istiyor musun öyle?
Dondurmamızı yiyelim. Afiyet olsun Buğlem. Belinay.
Teşekkürler anne.
Afiyet olsun Bahar.
Teşekkürler anne.
Güzel mi? Damlattın mı?
Ellerime sağlık.
Damlatmadan yemeye çalışın.
Ellerime sağlık.
Afiyet olsun. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü video biraz böyle vlog içerikli oldu. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın.